Bacağında ne yapıştırıyor arkadaşlar?
Sağlık kontrolden geçiyor değil mi?
Tüm kas sinyallerine bakıyor. Ne yapıyor? <clears throat> Sporcu koşuyor değil mi? Koşuyor. Koşarken yürüme bandında koşuyor değil mi? Yürüme bandında koşarken ekranda tüm sinyalleri ne yapıyor? Gözlemliyor. Niye gözlemliyor? Yani onu teknik direktör oyun oynarken görmedi mi? Çok iyi oynadığını, çok iyi çalım attığını görmedi mi? Gördü. Peki tüm elektrotları vücuduna yapıştırarak yani amacı ne?
Bir sıkıntısı var mı?
Onu görmedi mi sahada top oynarken, iyi gol atarken?
Göremeyen sıkıntı var.
Gözükmeyen bir sıkıntısı var mı? Yani araba satın alıyorsun da ekspertize niye gösteriyor? Araba görüntüde iyi de 2 sene mi gider? Bu boksör 3 sene mi iyi boksörlük yapar? 10 sene mi yapar? Gelecek vaat ediyor mu? Ben buna para harcayayım mı?
Harcayayım mı?
İşte bunun için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Cihazlara ihtiyacınız var. Burada uygulamalı olaraktan arkadaşlar 3 tane kişi seçeceğiz. 3 kişinin kas gücüne bakacağız. Bakalım 3 kişiden hangisinin kası daha kuvvetli? Onu da sunumumuzun sonunda ne yapacağız? Göreceğiz. Yani buradaki esas amacımız bunu uygulamalı olarak ne yapmak? Yapmak arkadaşlar. Şimdi vücudumuzda kaç tane kas çeşidi var arkadaşlar?
253.
Kas sayısı 253. Çeşit olarak düz kas,
He. İskelet kası.
iskelet kası.
Yamuk.
Evet. Peki bizim kaslarımız hangi çeşit kasa giriyor? Düz kas mı?
Düz kas. Hayır, eğri kas.
Çizgili kas. Yani iskelet kası dediğimiz çizgili kas. Düz kas deyince peki bildiğiniz kas adları dedik 253 tane. Nedir bunlardan? Kim söyleyebilir? Yani biceps, triceps.
Biceps, triceps.
Onları ben söyledim. Onları sayayım.
Gastronomius, supraspinatus.
Evet.
Bunları say.
Nikopolidis.
Evet. Ya diyeceksin. Ya hoca sen ne anlatıyorsun? Yani kasın adını bilmek bir işe yarar mı? Ben şöyle bir yumruk vurunca o kasın adını öğrenir. Yani ne yapıyor? Hani diyor ya beyin bedava. Şimdi beyin bedava. Ne yapmak lazım? Okuyup hafızaya atacaksınız. Şimdi beyin gerçekten çok önemli arkadaşlar. O kung fu filmlerinde de var ya, adama 6 ay boyunca şey taşıttırıyor, su taşıttırıyor. Hiçbir şey öğretmiyor. Şimdi beyin çok önemli arkadaşlar. Yani siz burada kasın arkası, siz yumruk vurduğunuzda burada olan olayları bilirseniz daha bir başka olur.